Zor büyük ihtimalle.
Biraz zor. Neyse.
Bir tanesi yeter. Şu şey siktiğimin
İki sene oldu. İki sene oldu hala bak şey yok ha. Vallahi çoğu yer hala şey duruyor. Sen nereye kızıyorsun?
ben şu A T M'de bir türlü girişe izin vermediler. Mail gelmedi. Lan mail attım diyorum. Ben attım. Hala mail gelmedi diyorum.
Şu en son yer için mi?
Ha, o A V M vardı ya Bodrum.
He.
Yok işte. Ya, o tansiyon ilacını içmeyi unuttum.
Şurada bir tane ilaç var.
Çok ilaç var.
Oğlum her yer künefeci olmuş. altı yedi tane künefeci geçti.
Öyle zaten dönerci, künefeci, dönerci, künefe.
Ne bileyim bu kadar. Bu kadar çok hatırlamıyordum ya.
Yok. Da ama hiçbirini de böyle hani bir Bodrum'da falan.
Antakya gibi değil.
Bodrum'da falan diyorlar ya. Hiç öyle değil. Mesela şu oteli yıkarlar diye bekledim, yıkmadı. Adam. Allah muhafaza. Yani şu mesela şu.
Ya bence muhakkak bir tek kontrolden geçirmişlerdir.
Bak burayı yıktı.
Demek ki durumu şey değil.
Vallahi. Kimi?
Ya bu nasıl sürüş? Ya geç ya da herif zaten her an ölebilir.
Adam böyle gidiyor bak öyle böyle gidiyor.
doksan yaşında. Ee. Diyorum her an ölebilir. doksan yaşında, yüz yaşında herhalde. Ha şuraya mı bakacağım?
Bu ne lan?
E burayı hatırlıyorum işte ben. Dedim ya yanında yıkık bir yer vardı diye. Neyse. Alev Otel. Yani deprem geçeli bak kaç sene oldu. İki sene olacak yakında. Evet, Şubat altı, Aralık beş. İki ay kalmış iki sene olmasına. Hala bura böyle bir tuhaf. Bura mesela ben bilmem de. Serkan buraya gelip gittiği için buraya tek katlı marketti diyor. Bak market dümdüz oldu depremde. Tek katlı. Pasaport pizza. Bizim geldiğimiz yön bura. Arsuz'un merkezi de zaten demin başlangıç yaptığım yerlerde videonun.
Biz gelirken yani şurası mecburi yön zaten. Öbür taraftan video yapmamıştım. Oralar biraz mahalle içi gibi cansız. Ta ki o köprünün oradan dönüyorsun. Tekrar böyle çıkıyorsun. Ama bu taraf canlı. Şu abim şu şeyi satıyor. Sormak lazım fiyatını. Bu Antakya'nın küçük zeytinleri var. Bakalım uçuk bir rakamdaysa alalım. Güzel olur. Çok lezzetli olur.
Kilosu elli altmış lira.
Hadi lan sen de.
Ha?
Ta grocery'de geçen sene yüz otuz lira mı?
Ya yok oğlum, manyak mısın ya?
Evet.
Ne?
Allah, şey iki yüz yirmi lira verdim. Bir buçuk kilo. Tarttı.
Çok varmış.
Eh, ne yapılacak?
Hiç yemem de abi.
Ben seviyorum onu ya.
Yani Marmara Birliği'nin en güzel zeytine bile yüz seksen lira kilosu.
Abi o ayrı mesele, bu ayrı bir zeytin yani. Bunu yani bak adını sen söyledin.
Yani bu kadar, bu kadar değecek şeye para vermeyip de gelip böyle zeytine de bu kadar fahiş bir fiyat almak ayrı bir ironi.
İyi. Yok, bu her yerde olan bir şey değil. Gözünü seveyim. O birini almadım bak, sormadım bile. Hatta ben evde yapacaktım da kaçırdım galiba şeyi. Ha görüyorum sağda solda.
Dün nerede vardı? Dün bir, dün bir yerden pazarın yanından geçiyordum.
Var var hala var. Ben de bir yerde gördüm.
Dün neydi?
Dün çarşamba.
Çarşamba. Geliyor işte hemen. Gelmedi. Gel.
Çarşamba Yavuzlardan falan geçtiysen orada kapalı pazar var. Şeyin orada nerede var çarşamba? Havuzun orada var galiba. Salı başlıyor, çarşamba bitiyor.
Yok yok.
Ondan sonra çarşamba bizim mahallede var. Ben ama akşam geldim için görmedim de.
Sizin mahallede yok. Sizin mahallede. Tam
Ben bugün perşembe, aslında bugün bitti. Yani şu an toplanıyordu.
ya sizin değil abi, sizin değil. Nereydi ya? Baktım adam siyah zeytin, yeşil zeytin dizmiş böyle tezgaha komple.
Siyah. Cam siyah istemiyor.
Hatta Ahmet dedi yok.
Yeşil.
Ya şey ya, senin kurman için.
Ha.
Daldan siyah. Hatta bugün Ahmet'in yanına uğradığımda Ahmet dedi.
Giriyor lan herif, hiç kornaya basmıyor herif sağa doğru.
Ne yapayım? Geç abi, ben seni bekliyorum.
Aslında yarın bunu Antakya'da bulur muyuz sence? Şey, bu yeşil, bu küçük zeytini.
Neyi? Bulabiliriz.
He?
Bulabiliriz.
Bulursak orada üç dört kilo, beş altı kilo alıp Adana'da evde olur.
Yani bak ben yol veriyorum geç diye.
Ya boş ver.
O bana veriyor geç diye.
Herif iki yüz elli lira istedi. Dedim cebimde iki yüz kırk beş lira var.
Çok.
Ee, veremem abi dedim. Ya beş on lira için kimseyi kırmayız falan dedi. Dedim ama cebimde bir yirmi beş lira kalsın. iki yüz yirmi vereyim <laughs> dedim. Tamam ver dedi, zaten herhalde yaptığı tek satıştı o. <laughs> Evet, Arsuz'dan çıkıyoruz artık. Buralar zaten.
Çok çalıştım, yoruldum, dönüyorum de.
<laughs> Peki. Aslında dün Silifke Ovacık'ta gördüm, biri satıyordu, sormadım. Silifke'de de gördüm, Ovacık'ta da.
Silifke'de ama. Mesela Ahmet şey dedi. Ben zeytin dedi. Orada zeytinyağı. Bir baktım zeytin üstü böyle biraz şey yapmış. Ee, ne? Mayası tutmuş. Böyle şey.
O zaman ne demek oluyor?
Hayırdır bu ne dedim. Ya bir şey denedim dedi. Yeni yeni topluyorlar artık dedi. Yağmur yağdığından beri.
Mesela ben Ekim ayında şeye Ovacık'ta sormuştum şeye, bizim çocuklara bir yağmur daha yemesi lazım demişlerdi. Ekim'in orta sonuydu. E sonra bir ay kayboldum.
Marmara Birlik ee, şey yaptı, açıklama yaptı.
Şey,
İşte değerli birlik üyelerimiz, ee,
evet.
zeytinlerin toplandığını görüyoruz. Toplamayın. Hem lezzet olarak tadı olmaz, hem de zeytinyağı olarak.